bin dokuz yüz yetmişten önce insanlar seri katil terimini kullanmıyordu. F B I ajanı Robert Ressler tarafından icat edildi. Ressler, suçluların birden fazla cinayet işleyip aralarında belirli bir zaman dilimi bıraktığını fark etti. Terim seksenlerde F B I'ın davranış birimi tarafından yaygınlaştırıldı ve sonra medya aracılığıyla tüm dünyada bilinir hale geldi. Davranış birimi seri katil terimini tanımladı ve genel özelliklerini çıkardı. Buna göre en az üç kurbanı olurdu, cinayetler arasında soğuma dönemi bulunurdu, nedenleri para, intikam gibi şeyler değil, psikolojikti. Genellikle bir kurban tipi seçiyorlardı ve öldürme yöntemlerini değiştirmeden hep aynı şekilde öldürüyorlardı. Seri katillerin türleri vardı. Bunlar hedonistik seri katiller, cinsel tatmin için öldürenler, kontrolcüler, işkenceyle öldürenler, organize olanlar, yakalanmamak için uğraşanlar, operasyon alanı olanlar, hep aynı bölgede öldürenler, vizyonerler ve halüsinasyon görenler diye ayrılıyordu.